Böyle vakalarda gülüş tasarımı yaparken dişi kesmene gerek kalmıyor. Dişin ön yüzeyine incecik bir şey hazırlıyorsun. Hiç aşındırmadan, kesmeden önüne yapıştırabiliyorsun.
Yüzün küçülsün diye oraya masater botoks yaparsan bu sarkıyor, burası iyice küçülüyor, arkadaki şey kayboluyor. Daha yaşlı, daha böyle yorgun bir gencecik kızlarda.
İşte 2 yaşında düştü, ön dişi gitti. O zaman yapılıyor mu? Yapılırsa da yeni çıkacak dişi etkiliyor.
Etkiler mi? Güzel soru.
Hepsinin altında diş yatıyor. Ben istediğim kadar oraya onu yapayım, bunu yapayım, ameliyat edeyim.
Doğru. Dişler aşındıkça ne oluyor? İnsanın dikey boyutu düşüyor. Dikey boyut düşünce ne oluyor? Buralar kırışmaya başlıyor.
Kırışmaya başlıyor. Sarkmalar oluyor.
Dudaklar sarkıyor. Özellikle orta yaşlı bireylerde. Böyle bireylerde
Gelir seviyesi çok yüksek insanlarda bile Yok yani.
bile yok.
Hakikaten en ihmal ettiğimiz şeylerden biri belki de. Biri üstüne şey yazmış. Bu ünlülerin bizden çok dişi mi var? <laughs> 32 değil de sanki 50 dişi varmış gibi gözüküyor.
Güzel.